Sevgili çocuklar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte eski uygarlıkların dünyanın şekliyle ilgili bazı bir takım görüşleri var. Hatta siz de bunlara inanamayacaksınız. Hatta bazılarına güleceksiniz. Şimdi daha önceki konularımızda dünyanın şeklini öğrenmiştik. Dünyamızın şekli nasıldı? Küre şeklindeydi. Hatta biz bu şeklin ne diyorduk? Geoid diyorduk bu şeklin adına. İşte kutuplardan basık, ekvatordan biraz şişkin olması sebebiyle, yani kısaca dünyamız küre şeklinde. Peki sevgili çocuklar, ben size desem ki dünyamız küre şeklinde de değil de küp şeklinde desem, tepsi şeklinde desem veya kaplumbağanın üzerinde desem, onun üzerinde dört tane fil var ve bu fillerin üzerinde de desem dünya var desem veya daha da değiştirelim, dünyamız bir öküzün boynuzları üzerinde desem veya işte o öküz hareket ettikçe deprem oluyor desem, bunlara güleriz değil mi? İnanamayız. Şimdiki gibi o dönemde işte teleskoptur, uydulardır veya yani teknoloji ve bilim bu kadar gelişmemiş olduğu için insanlar varsayımlarda bulunuyor, tahminlerde bulunuyor. İşte yok tepsi diyor, yok öküzün boynuzlar üzerinde diyor. Değişik değişik tanımlamalarda bulunuyorlar. Şimdi de geçmişte yaşamış uygarlıklar bakalım dünya hakkında neler demişler, hep birlikte izleyelim. Eski Hintlilerle başlayalım. Bakalım ne demişler? Demişler ki dünya dört tane filin üzerinde demişler ve o fillerin altında da büyük bir deniz kaplumbağası var. Deniz kaplumbağasının üzerinde filler, fillerin de üzerinde dünya var demişler. Eski Yunan düşünürler ise dünyayı bir tepsiye benzetmişler. Düz bir tepsiye. Eski Mısırlılar ise dünya düz ve dikdörtgen biçimindedir. Gökyüzü ise bu kutunun kapağıdır. Mayalar ise dünyayı gölde yüzen dev bir timsahın üzerinde düşünüyorlardı. Geliyoruz Babillere. Babiller ise denizin üzerinde bulunan, suların üzerinde bulunan düz bir tepsiye benzetiyorlardı. Yaşadığımız yer olan Babil ise etrafı dağlarla çevrili bir yerdir diyorlar. Sevgili çocuklar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.